Ben Sakine Cangel Turan, Kilim Dokuma Atölyesi'nin öğretmeniyim. Bundan iki yıl önce valilik bünyesinde Sayın Valimiz Ercan Turan'ın sayesinde açılışı yapıldı. Bize çok destek oldu bu konuda. Atölyemizde şu an otuz beşe yakın çalışanımız var. Bunlar dönüşümlü olarak çalışıyorlar. Aile bütçelerine bu şekilde katkı sağlıyorlar. E, dokumalarımız Karabağ, Türk motifleri, Osmanlı Saray kilimi. Yurt içine, yurt dışına satışlarımız var. Karabağ kilimi siyah ya da beyaz zemin üzerine çiçek motifinden oluşuyor. İki yönlü kullanımı var. Tersi düzü yok kilimlerimizin. Yün kök boya ipliklerle e, dokumasını yapıyoruz. Türk motiflerinde ise kullandığımız e, desenler Orta Asya'dan e, göç eden Türkler o zaman çevrede ne varsa, figür olarak ne varsa dokumaya işlemişler. Ben buradan e, kilim dokuma atölyemizin kuruluşunda, işleyiş sürecinde bize destek veren, desteğini hiç esirgemeyen Sayın Valimiz Ercan Turan'a, Iğdır Milletvekilimiz Cantürk Alagöz'e çok teşekkür ederim.